Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 1 Mart 2024 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün tüm gelişmeler üzerinde etkinlik göstermek isteyecek ve sorunların üstesinden gelmek için harekete geçeceksiniz. Yaşamsal konularda yaşanabilecek bazı aksaklıkların da son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Tercihlerinizin genel olarak ön planda olabileceği bir süreçte olduğunuzu da unutmamalısınız. Yüksek tempolu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yaşamında üst üste gelen sorumluluklar nedeniyle biraz bunalabilirsin. Fakat bu durumun içerisinden başarıyla ayrıldığın takdirde sonuçlarından oldukça memnun olacaksın. Öte yandan iş arkadaşlarınla otoriter tavrın nedeniyle tartışman mümkün. Bu gibi durumlarda yanlış anlaşılmamak adına kendini net bir şekilde ifade etmelisin fakat sana tavsiyem, kendinden ödün vermemen olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sevgiyi yüreğinizde hissetmek isteyeceksiniz. Kendinizi ifade konularında artık daha ciddi adımlar atmayı amaçlıyorsunuz. Sıkıntıların ve sorunların tamamen geride kalabileceği bir süreçtesiniz. Mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacak. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlamak isteyeceksiniz. İlginizi çekebilecek tüm işlere yönelme arzunuz var. Şartları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece aslında pek fazla sorun da yaşamayacaksınız. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geleceğinizi ilgilendiren konularda daha net adımlar atmak isteyebilirsiniz. Kişisel güvensizliğinizi tamamen ortadan kaldırmak isteyebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinizi en doğru şekilde ifade etmeyi başarabilirseniz her şey istediğiniz gibi olabilir. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Kendini fazlasıyla öfkeli hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum çevrenle aranın bozulmasına neden olabilir. Sana tavsiyem, tartışmalara girmekten kaçınman olacaktır. Aksi takdirde çevrendeki insanları istemeden de olsa fazlasıyla incitebilirsin. Öte yandan sinirli ruh halinden kurtulmak adına ailen ile keyifli aktiviteler planlamak işe yarayabilir. Elde ettiğin boş vakitlerin tadını çıkarmanı öneririm. Boğa burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararları uygulama konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Hislerinize uygun adımlar atabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Daha dengeli ve kontrollü olmanız gerekmekte. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, iç dünyanızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Olumsuzlukları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda ufak tefek sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Mümkün olanlara yönelmeniz gereken bir süreçtesiniz. Tercihlerinizin genel olarak ön planda olacak. Ayrıca, ikili ilişkiler söz konusu olduğunda da daha anlaşılabilir olmaya özen göstermelisiniz. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İçsel bunalımların ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Hayata dair yaptığın planların elinde olmadan değiştiğinin farkına varmak seni korkutmuş olabilir. Fakat her zaman yaptığın gibi durumu lehine çevirmek yine senin elinde. Vereceğin ufak kararlar ile durumu istediğin hale getirmen mümkün. Yeter ki umutsuzluğa kapılmadan devam et. Öte yandan iş yaşamının yoğunluğu, karmaşık duygular içerisindeyken katlanılamaz gibi geliyor olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, nefes almak için kendine ufak alanlar yaratman olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Olumlu gelişmeler için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da başarıya odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Sorumluluklarınızın farkında olmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başaramadığınız sürece her şey daha zorlayıcı olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece kendinizi daha da iyi hissetmeye başlayacaksınız. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Kontrolü elinizde bulundurmaya çalışın. Kendini oldukça enerjik hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu enerjini yeni gelir kapıları yaratmak için kullanman mümkün. Geleceğe dönük yatırımlar yapabilir, farklı alanlarda uzmanlaşmak için gerekli adımları atabilirsin. Fakat yeni hedeflere doğru atılırken elinde olanları yok etmemen gerektiğini hatırlatırım. Bu sayede eğer işler beklenmediğin gibi giderse dönebileceğin bir alan seni bekliyor olacak. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen gösterin. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ön planda olmak isteyeceksiniz ancak şu an sahip olduğunuz enerji bu duruma pek fazla izin vermeyebilir. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Sizi daha fazla zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün oldukça olumlu enerjiler alıyorsunuz. Özellikle düşüncelerinizi aktarma noktasında pek fazla sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Zaman zaman zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başardığınız sürece her şey daha net ve anlaşılabilir kalıba oturacaktır. Harekete geçmeden önce doğru planlama yaptığınızdan da emin olmalısınız. Dikkatinin oldukça yüksek olduğu bir gündesin. Bu nedenle çevrendeki insanların sana karşı olan tutumlarını daha derinlemesine analiz edebilmen mümkün. Fakat gözlemlerin sonucunda pek de istemediğin gerçeklerle karşılaşabilirsin. Sana tavsiyem, bu gibi durumlarda sakin kalman olacaktır. Sinirle hareket etmenin kimseye bir faydası dokunmaz. Öte yandan özel yaşamında ortaya koyduğun otoriter tavır nedeniyle çevrendeki insanların senden uzaklaştığını fark etmen mümkün. Fakat kuracağın açık bir iletişim sayesinde bu sorunun da üstesinden gelebilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizde yaşanan sorunlar sizi ve birlikte olduğunuz kişiyi fazlasıyla huzursuz etmekte. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine ikiniz de karar veremiyorsunuz. Biraz olgun yaklaşımlar ortaya koymak çok daha iyi olabilir. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, etkin adımlar atma şansınız bir hayli fazla. Odaklanma açısından sorun yaşamayacağınız için sorumluluklarınızı da yerine getirmeyi başaracaksınız. Hata yapmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumu daha fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geçmişte kalması gereken bazı sorunların yeniden gündeme gelme ihtimali var. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmak isteyeceksiniz. Sorumluluklarınız artış gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Olumsuzluklara çok fazla takılıp kalmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Fikir değişikliklerinin fazlasıyla gündeminde olduğu bir gün seni bekliyor. Bu durum, geleceğe yönelik kararlar almanı da engelliyor olabilir. Sana tavsiyem, kendine boş vakitler yaratıp bu anlarda kendine kulak vermen olacaktır. Bu sayede gerçek isteklerini ve arzularını keşfedebilirsin. Öte yandan kafanın oldukça karışık olduğu bu dönemde ailenden göreceğin destek cesaretini fazlasıyla yerine getirecektir. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gerekli olan adımları atmaya öncelik vermelisiniz. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Her şeyi düzeltebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Yoğun gündeme sahipsiniz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Adım adım ilerlemeniz gerekmekte. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Dengeli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, arkadaş çevrenize her zamankinden daha fazla önem vereceksiniz. İletişimle ilgili konularda var olan belirsizliklerin de son bulma ihtimali var. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların tamamen son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız ve sistemli hareket ettiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Üst üste gelen birikmiş işlerden oldukça bunalacağın bir gün seni bekliyor. Hem özel, hem de iş hayatında karşılaşacağın sorumluluklar sende her şeyden kaçma isteği uyandırıyor olabilir. Fakat sana tavsiyem, sorumluluklarının üstüne gitmen olacaktır. Mantıklı bir şekilde hazırlayacağın planlama sayesinde tüm işlerini geciktirmeden tamamlayabilirsin. Öte yandan özellikle iş yaşamında karşılaştığın sorunlarla başa çıkarken arkadaşlarından ve üstlerinden destek almaktan çekinmemelisin.
Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Daha dengeli olmanız gerekiyor. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili bazı karmaşıklıklar yaşanabilir. İş yaptığınız kişilerle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Daha sabırlı olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi toplum içerisinde gösterme arzunuz var. Ön planda olmaktan keyif alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Doğru yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Çıkar ilişkilerinin ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta her ne kadar içine sinmese de, geleceğini düşünerek kurduğun bu ilişkilerden pişman olmayacağını sana hatırlatırım. Özellikle üzerinde çalıştığın projeleri bitiş kısmına kadar ilerletmen mümkün. Bu durum üstlerin tarafından da fark edilebilir. Öte yandan bugün, özel hayatında yakın arkadaşlarınla fikir ayrılığına gidebileceğin durumlar söz konusu olabilir. Sana tavsiyem, empati kurman ve tartışmalarda kırıcı olmamaya özen göstermen olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha etkin adımlar atmak isteyeceksiniz. Sorunlar üzerinde etkinlik gösteremediğiniz sürece her şeyin daha zorlayıcı olabileceğini de unutmamalısınız. Sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışın. Ciddi adımlar atma şansınız var ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Başarıya odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, yeni gelir kapıları açmak isteyeceksiniz. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi ifade ederken daha sabırlı ve kontrollü olmaya çalışmalısınız. İç dünyanızdaki aksaklıkların tamamen çözüme kavuşması gereken bir süreçtesiniz. Enerjinizden doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekmekte. Kendine bol bol vakit ayırmak isteyeceğin bir gün seni bekliyor.
Özellikle özel hayatında yaşanan olaylar seni fazlasıyla yıpratmış olabilir. Kendine ayıracağın vakitlerde sakin bir ortam tercih edip, iç sesine kulak vermeni tavsiye ederim. Bu sayede kafanı toparlayabilir ve hayatına dair doğru kararları alabilirsin. Öte yandan aile üyeleriyle de çeşitli fikir ayrılıklarına düşmen mümkün. Sana tavsiyem, gireceğin ikili iletişimlerde kırıcı olmamaya özen göstermen olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün aktif adımlar atma şansınız var ancak bunun için daha sabırlı ve kontrollü olmanız gerektiğini de unutmayın. Harekete geçmek için doğru zamanı beklemeniz gereken bir süreçtesiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gözlem yeteneğinizden dilediğiniz gibi yarar sağlamayı başaracaksınız. Karmaşıklığa müsaade etmediğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Hevesli yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Etkin adımlar atmak için uygun zamandasınız. Yine de abartıya kaçmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmamalısınız. Sabırsız davrandığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Kontrollü olmanız gereken bir süreçtesiniz. İdeallerinin son derece ön planda olduğu bir gündesin. Bu nedenle özellikle yakın çevrendeki insanlarla dahi tartışma içerisine girmen mümkün. Fakat sana tavsiyem, kendinden ödün vermemen olacaktır. Aksi takdirde sınırlarının ihlal edildiğini hissedebilirsin. Bunların yanı sıra aile ilişkilerinin güçlendiğini hissediyor olman mümkün. İçerisinde bulunduğun kararsızlıklarda onlardan da fikir almanı öneririm. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Enerjinizdeki yoğunluk, ilişkinize odaklanma açısından sizi zorlamakta. Daha sabırlı olmaya çalışmanız gerekiyor. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili ufak tefek belirsizlikler yaşanabilir. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların da son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Aksaklıkların önüne geçmeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinize güvenmeniz gerekmekte. Günlük akışa uygun hareket etmek isterken yine de dikkatli olmalısınız. Gereksiz harcamalardan kaçınmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, uzun zamandır devam eden sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı çözüme kavuşturmak için uygun zamana sahipsiniz. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Ortaya koyacak olduğunuz tavırların biraz daha anlaşılabilir olmasını sağlayın. Hayatındaki ufak detaylara odaklandığın bir gün. Bu sayede uzun süredir seni rahatsız eden fakat kaynağını bulamadığın olayları keşfedebilirsin. Sana tavsiyem, geçmişinden gelen bu olaylar ile yüzleşmen olacaktır. Bu sayede geleceğe daha emin adımlarla yürüyebilirsin. Öte yandan içerisinde bulunduğun durumlarla ilgili hiç beklemediğin insanların desteğini görmen mümkün. Hayatına dair kritik konularda yardım almaktan çekinmemeni öneririm. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkinizden yana sizi huzursuz eden her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Yaklaşımlarınız konusunda daha temkinli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, anlamlandırmakta zorlanabileceğiniz bazı sorunlar yaşanabilir. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de bulunuyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda ufak tefek zorluklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Kişisel sorunlarınızın son bulmasını istiyorsanız, yaklaşımlarınızı ona göre belirlemeye çalışmalısınız. Ayrıca, gün içerisinden normalden daha hassas yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Kendini oldukça hırslı hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle finansal konularda ortaya çıkacak olan bu hırsın sayesinde uzun süredir beklediğin konumlara gelmen mümkün. Sana tavsiyem, hırsını ve azmini kaybetmemen olacaktır. Bu sayede başarılarının üstüne yeni başarılar koyabilirsin. Fakat özellikle iş yerinde hırslı tavrından dolayı rahatsız olan insanların varlığını fark etmen mümkün. Başarılarının önüne geçen insanları hayatından çıkarmanı öneririm. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Pozitif yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali bulunuyor. Hata yapmadığınız sürece mutlu olabilirsiniz.
Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tersliklerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Başarıya emin adımlarla yaklaşma şansınız var. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali bulunuyor. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek istiyorsunuz ancak bunun için biraz daha sabırlı olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.